Zagor, Dönüş. Bindikleri gemi Puerto Juarez'de mola verdiği sırada Conchita adlı bir kızla tanışan kahramanlarımız genç kızın kaçak silah taşıdığından habersiz ona yardım ederler. Daha sonra bu silahların Meksikalı gerillalara ait olduğunu öğrenirler. Artık sizlerden ayrılma zamanı geldi. Ben ve dostum Puerto Juarez'deki randevumuza mutlaka yetişmeliyiz. Allah'a ısmarladık Jose, şansınız açık olsun. Evet, gerçekten şansa ihtiyacınız olacak. Askerlerin eline düşmeden yaşamınızı sürdürmek için. Ama özellikle şu meşin suratlı kalpsiz nişanlınızla birlikte yaşayabilmek için. Cesaret, sevgili fıçım. Önümüzde 5 saatlik yolumuz var daha. Elveda Zagor, elveda Chico. Yolunuz açık olsun ve bana kırılmayın lütfen. Sizi aldattıysam bunu mecbur olduğum için yaptım. Duydun mu Kazanova? Sevgili Konstantina ne cevap vereceksin? Karamba, karambita. Ben ona vereceğim cevabı biliyorum ama sussam daha iyi olur. Daha yeni kurşuna dizilmekten kurtulduk. Bu sefer de bu delikanlının nişanlısına hakaret edip canımı tehlikeye sokamam. Hoşça kalın beyler. Allah'a ısmarladık. Yolunuz açık olsun. İyi şanslar. Oh, şuna bak. Ne o? Tavşan gibi saklanmışın oraya. Şey bayım, beni de vuracaklarından korktum da. Söyle bakalım, bizimle hemen Puerto Juarez'e dönebilecek misin? Tabii bayım. Bacaklarım kuvvetlidir. Ayrıca bütün bu olanlardan sonra buranın havası bozuldu. Hem de nasıl. Haydi öyleyse gidelim. Uçarak geliyorum sevgili Konstantia. Sizin için her şeyi yapmaya hazırım sevgili Conchita. Oh, büyük bir zevkle küçük Conchita. O şahane siyah gözleriniz uykusuzluğun pençesine harap olmaya layık değildir aziz Conchita.
Poah, yanıldığımı hatırlatmak istiyorsan boşuna çeneni yorma. Hayatımın sonuna kadar hiçbir kadına yüz vermeyeceğime dair istediğin yemini edebilirim. Kahramanlarımız hızlarını kesmeden yürümeye devam ettiler. Arada bir aniden bastıran sağanak bile onları yollarından alıkoyamadı. Sadece yağmurun çamurlaştırdığı toprak yürüyüşlerini zorlaştırıyordu. Böylece birkaç saat sonra güneş ufukta kaybolmaya başladığı sırada. "Hey kaptan, işler yolunda mı? Hay Allah, nihayet gelebildiniz. Yegane yolcularımı elimden kaçırdığım için korkmaya başlamıştım. Paramı önceden almadığım için de kendi kendime kızıyorum. Umarım, hay Allah, fakat bu haliniz nedir? Yani biz. Sanki iki gün gözünüzü kırpmamış gibi bir haliniz var. Uslu durmadığınız belli oluyor. Ha ha ha. Sizi çapkınlar, Puerto Juarez'in altını üstüne getirdiniz, ha? Ehem, ehem. Eh, doğrusu. Fakat kim, ah sen miydin ufaklık? İyi yolculuklar senyor. Teşekkürler. Sana da iyi günler. Hoşça kal küçük. Fakat yine ne var? Unuttuğunuz bir şey yok mu senyor? Unuttuğum mu? Hayır, sanmıyorum. Şapkam yoktu, şemsiyem o da yoktu. Hayır, yanılmışsın delikanlı, hiçbir şey unutmadım. Yeter artık. Yine ne var? Bahşiş senyor, sizin için ormanda 60 kilometre taban teptim. Kurşun yağmuru altında kaldım. Buna karşılık birkaç peso hakkım değil mi yani? Fakat yoksa Bayan Linares sana para vermedi mi? Metelik bile vermedi. Sadece yanağımı okşayarak kulağıma bir cümle fısıldadı. Bak, ne, bak sen, neymiş o cümle bakayım? Bana gülümseyerek sizin de hatırlayacağınız o güzel hareli gözleriyle yüzüme baktı. Hiç hatırlamaz olur muyum? Ve sonra o aptal şişko zengin birine benziyor. Paranı ondan iste dedi.
Ha ha ha, al oğlum, yaptıkların için teşekkürler. 10 dolar ha, sağ olun bayım, sağ olun. Yolunuz açık olsun. Hehehe, gemiye hoş geldiniz, hovardalar. Söyleyin bakalım, Puerto Juarez'in kızlarını nasıl buldunuz? Nasıl mı bulduk? Karamba, karambita, eğer hepsini tanıdığım o kız gibiyse hepsi de birer... Evet, hepsi birer melek ve son derece sevimli kaptan, gerçekten çok sevimli, İnanın. He he he, anlıyorum. Ne mutlu size ki gittiğiniz her yerde eğlenme fırsatı buluyorsunuz delikanlılar. Bu maceranın sonu. Dostum Gitar Jim, yeni macera. Meksika körfezinde ticaret gemilerinin arada bir uğradığı küçük bir koy. Ve kıyılarında Meksika ve havalisinin has yapı şekli olan ve abone denilen kerpiçten yapılmış binalar. Balıkçılar, Hindistan'dakileri andıran baharatlar satan zavallı tüccarlar ve tek tük görülen sefil beyazlar. Bütün bu insanlar sıcak hava ve şehrin üzerine çöken sıkıntılı atmosferin altında ezilmişçesine pis kokulu sokaklarda tembel tembel dolaşıyorlardı. Galveston demek ünlü liman şehri Galveston burası. Puah! Kaptan Benson'un da canı cehenneme, Galveston'a varınca hemen New Orleans'a bir gemi bulursunuz demişti. Halbuki şu hale bak, 3 gündür bu çöplükteyiz ve limana daha bir sandal bile uğramadı. Üzülme Çiko, birkaç gün daha bekleriz. Eğer bir gemi bulamazsak o zaman New Orleans'a yürüyerek gideriz. Öyle, belki de Allah'ın cezası uğursuz gemilere binmektense böylesi daha iyi olur. Fakat söylesene kuzum, ortalıkta dolaşan bu sefil insanlar kimdir? Bunlar ne yaparlar burada? Doğrusu buraya geldiğimizden beri ben de aynı şeyi merak ediyorum. Sen vaktini uyumakla geçirirken ben de bu arada onlarla biraz gevezelik ettim. Öyle anlaşılıyor ki Galveston, zengin gümüş yatakları bulunan dağlık bölgeye açılan bir kilit noktası.
Bu yüzden de zengin olma hevesine kapılan bir sürü insan kendine çekiyor. Ama bunlar genellikle zor durumlarla karşılaşıyorlar. Gerçekten açılan maden ocaklarının çoğunda elverişsiz cevher çıkıyor. Ayrıca sıcak iklim ve çorak tabiat yaşayışı iyice güçleştiriyor. Bir de bunlara vahşi Apache kabilelerini eklersen bu insanların içinde bulunduğu karamsar ve sefil durumu kolayca anlayabilirsin. Sonuç olarak halkın yarısı meteliksiz ve buradan çekip gitmek için uygun bir fırsat bekliyor. Diğer yarısı da paralı birinin gelip gümüş aramak için kendilerini angaje etmesini bekliyorlar. Böylece hiçbir zaman gerçekleşmeyen ve bekleyiş içinde son kalan birkaç kuruşlarını meyhane köşelerinde harcayarak günlerini geçiriyorlar. Sahi meyhane dedin de aklıma geldi. Şöyle biraz karnımızı doyursak ne dersin? Deniz havası iştahımı açtı. Öğlen de yediğim iki tanecik sardalya dişimin koyuğuna bile gitmedi. Pekala Çiko. Burada yemekleri hayli ucuz. Onun için sana güzel bir yemek ısmarlayabilirim. Yalnız bir sözüm var. Midene indirdiğin o balıklar sardalya değil ton balığıydı. Hem de koca porsiyon. Hem şey olabilir. Sardalya veya ton ne fark eder? İkisi de balık değil mi? Yalnız ölçülerine aldanmamalısın. Balina da büyüktür ama kılıçlarını çıkarırsa geriye bir şey kalmaz. Bu Sadero meyhanesi burası olur mu? Niye olmasın? Daha önce hiç gelmemiştik. Kim bilir belki oradan ne zaman gemi geleceğini de öğrenebiliriz. Buyurun yabancılar, selam ahbap, bize şöyle taze tarafından balık, yanında da bira getir. Birkaç dakika körfezin en lezzetli balıklarını hazır ederim beyler. Bu arada müzik isterseniz şu delikanlı birkaç sente Amerikan şarkıları söylüyor. He he he, sağ ol dostum.
Ama yemek yerken melekler bile şarkı söylese kulaklarım hiçbir şey duymaz. Mavi tüylere bürünmüştün, saçların sanki ipekten, bakmıyordun sanki küsmüştün bana neden sen Rositam? Yaşa muchacho, haydi bir tane daha söyle. Bize mutlu günlerimizi hatırlatsın. Ha ha ha, gerçekten buna herkesin ihtiyacı var. Galveston zaten yeteri kadar kasvetli, acıklı şarkılarla içimizi karartmayalım. Bir bira ısmarlarsanız sizi hayallerimin en güzel köşelerine götürerek onları bir şarkı söylerim. He he he, kurnaz ve sevimlisin delikanlı. Ama yarım dolardan fazla para aldın. Bugünlük kasa kapandı. Okey beyler, ben de başka kapıya giderim. Şurada iki yabancı var. Niye onlara gitmiyorsun? Her zaman dost arar gözlerim, namelerle dolu sözlerim, ılık kuzey meltemi gibi beldelerde şarkı söylerim. Hey Zagor, bu ses, ben de onu dinliyorum. Buradan binlerce mil uzakta bir hapishanede olduğunu bilmesem bunun. Salonumuza hoş geldiniz yabancılar. 10 sent karşılığında size ülkenizin annenizi veya sevgilinizi hatırlatan güzel bir şarkı söylerim ve karamba karambita, vay canına, hay Allah. Zagor, Chico, Gitarjim sen ha, sülalemin bütün bıyıkları adına hayret doğrusu. Gözlerime inanamıyorum. Ne işiniz var burada? Bak sen, özgür kimselerin seyahat etmesi normal bir şey. Asıl anlayamadığım hapiste olması gereken birinin nasıl olup da ortalıkta gezindiğidir. Firar ettin Jim, cezanın bitmesini beklemeden kaçtın, öyle değil mi? Gerçekten uslanmaz adamsın. Hırsız, yan kesici, dolandırıcı, şimdi de kaçak, utan utan. Sakin olun çocuklar. Yanlış fikirlere kapılıyorsunuz. Yemin ederim ki Glory Kalesi'nden kaçmadım ben. İşin doğrusu onlar beni bıraktı. Cezam affedildi. Artık hür bir adamım. Bak hele.
Biz yokken Amerika'da neler oldu? Yeni bir başkan seçimi dolayısıyla genel af mı ilan edildi? Öylesi değil Çiko. Hapisteyken gösterdiğim iyi hal nedeniyle serbest bırakıldım. Olabilir ama bana kalırsa hiç de öyle birine benzemiyorsun. Sana inanmak isterdim Gitar Jim. Haydi otur da bu ücra şehirde ne aradığını anlat bize. Anlatacak fazla bir şey yok çocuklar. Hapisten çıktıktan sonra geçmişimi unutup yeni bir hayat kurmaya karar verdim. Bunun için o güne kadar yaşadığım yerleri terk etmem gerekiyordu. Beni tanıyanların arasında artık kalamazdım. Fakat parasız olduğumdan herkesin methettiği bir yere gitmek üzere yola koyuldum. Neredeymiş bu yeryüzü cenneti? Kaliforniya dostlarım, Kaliforniya. Orayı bilir misiniz? Hayır, hiç gitmedim. Ben de sadece haritadaki yerini bilirim. O halde ben söyleyeyim. Herkes buranın ileride ülkenin en zengin bölgesi olacağını kanısında. Kaç aydır yol aldığımı bile unuttum. Yolculuğum çok zor geçiyordu. Böylece 15 gün evvel açlık ve yorgunluktan bitkin bir halde buraya geldim. Ve gördüğünüz gibi yeniden yola çıkıncaya kadar karnımı doyurmaya çalışıyorum. Öyleyse bir biftek ısmarlayıp bu konuda sana yardımcı olabilirim. Son kalan 120 dolarımızı da seninle paylaşabiliriz. İşte bu olmaz dostlarım. Öyle sanıyorum ki sizin de hayli uzun yolunuz var. 120 dolar fazla bir para sayılmaz. Hele yanında doymak bilmeyen Felipe Cayetano Lopez Martinez bulunuyorsa. Ha ha ha. Bu beklenmedik karşılaşma ile heyecanlanan üç arkadaş birlikte neşeli saatler geçirdiler. Bu arada Zagor da son aylarda başlarından geçen maceraları anlatıyordu. Tam bu sırada, "Girin senyor, burası tam aradığınız yer."
Baylar, arkadaşlar, balıkçılar ve madenciler, lütfen biraz beni dinleyin. Bu beyefendi bugün Oklahoma'dan geldi. Sizlere birer tekila ikram ediyor. Sonra da bir teklifi var. Yerinizde olsam kaçırmam bu fırsatı. Pekala Carlito, hele tekiladan başlayalım. Gerisini de dinlemeye hazırız. He he he. Eh, fazla uzun konuşacak değilim beyler. Adım Julio Ordenez. Buradan 2 günlük mesafede Guadalupe dağlarında eski bir dostumun çiftliği vardır. Kendini yıllardır görmüyorum. Onu tekrar kucaklamak ve bir mesele hakkında görüşmek istiyorum. Oklahoma'dan buraya bunun için geldim. Ancak bunca yola kat edip hedefime bu kadar yaklaşmışken önemli bir sorunla karşılaştım. Bu sorunun Apaçiler olduğuna bahse girerim. İyi tahmin ettin delikanlı. Anladığıma göre dağları tek başıma geçmeye kalkarsam ya kafama derime kaybedeceğim ya da postu deldireceğim. Halbuki iyi silah kullanmış bir grup muhafız o vahşileri saldırı hevesinden vazgeçirebilir. Bu konuda bize güvenebilirsiniz Bay Ordenez. Gerçekten maden ocaklarına giden gümüş arayıcıları hepsi birleşip Guadalupe dağlarını kervanlar halinde geçerler. Güzel, şimdi sadece gelelim, teklifim şu. Gidiş gelişte bana muhafızlık yapmayı kabul ederseniz her birinize 5'er yüz dolar vereceğim. 500 dolar mı? Hiç de fena para değil yani. Ne kadar kolay kazanacağınızı düşünürsek çok bile sayılır. Solitude Vadisi'nde ne kadar kalacaksınız? Dostumla biraz gevezelik edip eski bir meseleyi halledecek kadar. Yani gidiş geliş 5 gün yeter mi? En çok bir hafta. Ayrıca şimdiye dek bu kadar para kazandığınızı sanmıyorum. Bana baksana sen, niyetin bizimle dalga geçmekse dur Marillo, bizim gibi ajanların böyle şeyleri gurur meselesi yapması gereksiz. Şimdi söyleyin bakalım, şayet kabul edersek hepimizin ücretini ödeyecek kadar paranız var mı? Evet, şu dolarların rengini bir görsek. Ha ha ha, yanımda çok para taşıyacak kadar saf mı sanıyorsunuz beni?
Sakın üzerinize alınmayın ama etrafta bir sürü haydut kılıklı adam gördükten sonra paramı emniyete almam gerekiyordu. Liman görevlisi Kaptan Hopkins ücretlerinizi ödeyecektir. Kendisine bu yetkiyi verdim. Doğru. Birleşik Devletler'in bir subayı olarak burada devleti temsil eden tek görevli benim ve... Heyecanlanma kaptan, sana güveniyoruz. Ama ufak bir avans verirseniz tereddüt etmekten vazgeçeriz. Bu konuda benim delikanlı pek haksız sayılmaz, kaptan. Öyle olsun, bu işte gönüllü olanlar yola çıkar çıkmaz 100'er dolar alacaklar. O zaman ilk gönüllü benim Bay Ordenez. Adım Manuel Romero. Beni de sayın. Fermin Marillo. Ben de varım. Adım Ricardo'dur. Vay canına, işte şans diye buna derler. Öyle değil mi dostlarım? Ehem, bizim için değil. Paraya ihtiyacımız yok. Ayrıca kaybedecek zamanımız da yok. Anlıyorum. Oysa ben bu parayla rahatça Kaliforniya'ya gidebilirim. Beni de yazın Bay Ordenez. Adım Gitar Jim'dir. Söylediklerimi iyi anladığına emin misin delikanlı? Benim eli silah tutan, gözü pek adamlara ihtiyacım var. Hatta gerekirse adam öldürmekten çekinmeyecek kimselere. Merak etmeyin, silahı şu gitardan daha iyi kullanırım. Pekala, böylece 4 kişi etti. Diğerleriyle 11 kişi oluyor. Ne dersin kaptan? Bana kalırsa bu kadarı yeter. Ama birkaç kişi daha bulursak hiç de fena olmaz. Bakalım, öyleyse siz ikiniz mesela. Teklifim hoşunuza gitmedi mi? Üzgünüm bayım, bizim başka programımız var. Bak hele, 500 doları reddettiğinize göre programınız hayli zengin olmalı. He he he, bunda şaşıracak bir şey yok. Banka kasalarında çok daha fazla paralar yatıyor Bay Ordenez. Devamı gelecek sayıda.